Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma. Bitirmeyeceğiz tabii ki. Birinci bölümde ne yapacağız? İkinci bölüm, üçüncü bölüm. Bunlar gelecekse olur. Şimdi hadi bakalım geçelim. Geçelim. Adal. Şöyle. İşte. İşte. Şimdi bir saniye. Geldim. Çok. Ha, tamam. Oldu. Minecraft zamanı. Tabii ya, çok şey yaptık. Belli kasacaktı. Şöyle yapalım. Şu şeyi kapatalım. Kapat. Şu anda devam ediyor. Değil mi? Devam ediyordur. Hadi. Devam, devam, devam. Devam da devam. Şu anda çok kasıyor.